Dünya bize her zaman haritalar üzerinden anlatıldı. Haritalar, bir yerin nerede olduğunu göstermek için değil, nasıl görülmesi gerektiğini öğretmek için kullanıldı. Bir bölgenin haritada yer alması, o bölgenin herkes için erişilebilir olduğu anlamına gelmez. Aynı şekilde bir yerin haritada görünmemesi de o yerin var olmadığı anlamına gelmez. Tarih boyunca birçok bölge bilinçli olarak haritalardan çıkarıldı ya da olduğundan farklı gösterildi. Modern çağda bu durumun bittiği düşünülüyor. Uydu görüntüleri, dijital haritalar ve herkesin cebinde taşıdığı uygulamalar sayesinde dünyanın her köşesini görebildiğimizi sanıyoruz. Ancak gerçekte durum böyle değil. Bugün bile bazı bölgeler, diğer yerlerle aynı teknoloji kullanıldığı halde kasıtlı biçimde gizleniyor. Bu gizleme bazen bulanıklaştırma şeklinde oluyor, bazen isimlerin kaldırılmasıyla, bazen de bölgenin tamamen boş gösterilmesiyle yapılıyor. Haritalar hiçbir zaman tarafsız olmadı. Haritayı çizen kişi ya da kurum neyin gösterileceğine karar verir. Devletler, askeri yapılar ve büyük organizasyonlar için harita sadece coğrafi bir araç değil, aynı zamanda kontrol aracıdır. Bir yerin görünür olması, onun konuşulabilir olduğu anlamına gelir. Görünmez olması ise zamanla unutulması demektir. Uydu görüntülerine bakıldığında bu durum açıkça görülür. Bazı ülkelerde şehir merkezleri, havaalanları ve askeri tesisler net bir şekilde görünürken bazı alanlar aniden çözünürlüğünü kaybeder. Bu durum teknik bir yetersizlikle açıklanamaz. Aynı uydu, aynı kamera, aynı sistem kullanılır. Farklı olan tek şey görüntünün yayımlanmasına izin verilen kısımdır. Çin, Rusya ve Amerika gibi ülkelerde bu tür örnekler fazladır. Özellikle stratejik olarak önemli kabul edilen bölgelerde görüntülerin bilerek bozulduğu bilinir. Ancak dikkat çeken nokta şudur: Bulanıklaştırılan her yer askeri değildir. Sivil alanlar, boş araziler ve hatta bazı yerleşim yerleri bile detaydan arındırılmıştır. Bu da güvenlik açıklamasını yetersiz kılar. Bu noktada en bilinen örneklerden biri Area 51'dir. Ancak Area 51 genellikle yanlış anlaşılır. Çoğu insan burayı tek bir üs olarak düşünür. Gerçekte ise Area 51 çok daha geniş bir yapının merkezidir. Çevresinde yer alan ve resmi kayıtlarda boş görünen alanlar aslında bu merkezin parçasıdır. Bu bölgelerde yollar, enerji hatları ve lojistik izler bulunur. Boş bir arazi için fazla düzenlidirler. Bir bölgede altyapı varsa orada bir faaliyet vardır.
Bu faaliyet her zaman açıkça tanımlanmaz. Haritalarda boş görünen ama fiziksel olarak izler taşıyan alanlar genellikle kamuoyundan saklanan çalışmalara ev sahipliği yapar. Bu çalışmaların ne olduğu çoğu zaman açıklanmaz. Açıklanmayan her şey zamanla söylentiye dönüşür. Ancak söylentilerin tamamı uydurma değildir. Benzer bir durum dünyanın kuzeyinde, Svalbard'da görülür. Burada yer alan küresel tohum kasası, insanlığın geleceğini korumak amacıyla kurulduğu söylenen bir tesistir. Anlatılan hikaye basittir. Küresel bir felaket olursa bitki türleri yok olmasın diye tohumlar saklanmaktadır. Ancak tesisin güvenlik seviyesi, erişim kuralları ve yeraltı yapısı bu basit anlatıyla örtüşmez. Tohum kasasının yalnızca bilinen bölümleri kamuoyuna açıktır. Daha derin katlar hakkında çok az bilgi paylaşılır. Bu katların ne amaçla kullanıldığı, kimlerin erişim iznine sahip olduğu ve ne tür sistemlerle korunduğu net değildir. Eğer sadece tohum saklanıyorsa bu kadar kapalı bir yapı neden gereklidir sorusu ortaya çıkar. Antarktika bu konunun en uç örneklerinden biridir. Resmi olarak bilimsel araştırmalara ayrılmış bir kıta olarak tanımlanır. Barış anlaşmalarıyla korunduğu söylenir. Ancak Antarktika aynı zamanda dünyanın en kısıtlı bölgelerinden biridir. Her noktaya gidemezsiniz. Belirli koordinatlar sivil erişime tamamen kapalıdır. Bu yasakların çoğu için açık bir gerekçe sunulmaz. Antarktika'da korunan şeyin yalnızca doğa ya da bilim olmadığı düşünülür. Çünkü bazı bölgelerde yoğun askeri varlık ve gelişmiş altyapı izleri bulunur. Buna rağmen bu alanlar haritalarda ya hiç görünmez ya da işlevsiz boşluklar gibi gösterilir. Bu durum haritaların ne kadar seçici kullanıldığını bir kez daha gösterir. Daha rahatsız edici bir konu ise tamamen boşaltılmış yerleşim yerleridir. Dünyanın farklı bölgelerinde bir zamanlar insanların yaşadığı kasabalar vardır. Bu yerler bir noktadan sonra terk edilmiştir. Sebep olarak genellikle çevresel tehiller ya da güvenlik riskleri gösterilir. Ancak bu risklerin ne olduğu çoğu zaman detaylandırılmaz. İnsanlar bir bölgeden taşındığında geride iz bırakır. Evler, yollar ve altyapı kalır. Ancak bazı yerlerde bu izler bile silinmiştir. Haritalarda bu bölgeler ya boş alan olarak görünür ya da hiç yer almaz. Böylece o bölgede bir zamanlar hayat olduğu gerçeği zamanla kaybolur. Haritalardan silinen yerler sadece fiziksel alanlar değildir.
Bu yerlerle birlikte hikayeler, tanıklar ve sorular da silinir. İnsanlar bilmedikleri bir şeyi merak etmez. Merak etmedikleri bir şey için hesap sormaz. Bu yüzden modern dünyada gizleme yasaklarla değil, görünmezlikle yapılır. Bir yer yasaklandığında dikkat çeker. Bir yer haritadan çıkarıldığında ise zamanla unutulur. Bu yöntem kontrol etmek için en etkili yollardan biridir. Çünkü görünmeyen şey varlığını kanıtlamak zorunda kalır. Kanıtlanamayan şey ise kolayca yok sayılır. Haritalarda olmayan yerler genellikle bir şey saklamak için seçilir. Bu bazen bir teknolojidir, bazen bir bilgi, bazen de geçmişte yapılmış bir hatadır. Her durumda ortak nokta şudur: Bu yerlerin bilinmesi birilerini rahatsız eder.